İnsan doğası eşitlikçi midir yoksa hiyerarşik midir? Hiyerarşik ise İslam'ın özü olan itaat aslında olması gereken midir? Her ikisidir deyip geçersek eğer bu soru birdenbire boşluğa düşer. Yani insanın doğasında hem hiyerarşi duygusu vardır. Yani güvendiği bir öndere, güvendiği bir e, yol göstericiye, mürşide inanmak. Benim çözemediğim bin türlü problem var, o biliyor. O yüzden ben gözüm kapalı onun peşinden giderim demek bir çok tipik bir insan davranışıdır. İnsanın tabiatında var olan bir şeydir. Öte yandan eşitlik duygusu da insanın tabiatında var olan bir şeydir. Yani ben yaşayan ve konuşan bir insansam, karşımdaki de yaşayan ve konuşan ve duyguları olan bir insansa, gözlerine baktığım zaman onun bir insan olduğunu anında algılayabiliyorsam, onun da bir değeri vardır. Bu değer az olabilir, çok olabilir ama herkesin bir değeri vardır. Dolayısıyla hiçbir otorite, hiçbir e, mürşit yüzde yüz otorite olamaz. Yani mürşit ne kadar güvenilir olursa olsun yüzde yüz güvenilir olamaz. Çünkü bütün bu etrafındaki insanların her birinin de kendine göre bir ruhu var. Kendine göre bir e, duygusal dünyası var ve bununla uyuşmadığı zaman mürşidin gösterdiği yol, insanların ya kusura bakma ben katılmıyorum bu görüşe deme hakkı ve mecburiyeti vardır ve buna saygı da gösterilmesi gerekir. İkisi birden. Ee, İslam'ın, bugünkü İslam, dünkü İslam'dan söz etmiyorum, bugünkü İslam'ın şöyle bir özelliği var. Bir toplumsal korkudan doğan bir ideoloji. Biz zayıfız ve dayak yiyoruz duygusundan doğan, dolayısıyla bir savunma pozisyonu, bir içe kapanma, bir liderin etrafında bir e, veya ümmetin ortak duyguları etrafında kenetlenme e, içgüdüsüne sahip olan bir hareket. Bu Kenetlenme duygusunun içeriği olarak sunulan şey, maalesef İslam'ın bin dört yüz yıllık zenginliğinden arındırılmış, son derece ilkel, son derece çağ dışı, son derece e, realizmden uzak bir e, İslam posası. İslam'ın cahil köy vaizleri tarafından pazarlanan bir versiyonu. İşin trajedisi orada, çıkmazı orada. Yani insanların son derece anlaşılır bir psikolojik tepkisi var. Ee, gözü dönmüş bir burjuvazinin ahlaksızca saldırısı karşısında ve aşağılaması karşısında bir savunma refleksiyle bildikleri bir ideolojik çerçeveye sarılıyorlar. Yalnız bu ideolojik çerçeveyi yenileyecek, bu ideolojik çerçeveye içerik ve derinlik katacak olan entelektüel öncü sınıfından yoksunlar. Bu da bu geçen hafta değindiğimiz e, meme bilimi gibi saçma sapan şeylerin e, yüzlerce yıl önce muhtemelen eğlenmek maksadıyla yazılmış bir takım kıyafetnamelerin e, dini birer prensip olarak savunulması sonucunu doğuruyor ki absürt bir durum.